Herkese selamlar sevgiler dostlarım. Bugün sizlerle birlikte Kafa Topu 2'de <laughs> farklı bir videoyla karşınızdayım. Gördüğünüz üzere burada bir tane şeyimiz var. Gördüğünüz üzere hacker resmi falan koymuşlar. Arkadaşlar Kafa Topu 2 hileli, yani online bir şekilde hile yapabileceksiniz diye umut ediyorum ama maalesef ki bir araştırmanın sonunda gece biraz uğraştım bunu akşam. Hani sizlere de videosunu çekmek istedim. Hani gördüğünüz üzere bakın burada işte ne diyor, işte sarı kart yemiyorsunuz. Hani hep kalenin önünde durduğunuz zaman sarı kart yemiyorsunuz ya. Onlar olmuyor işte, skin level falanlar filanlar, birçok şeyler var. Bak mesela burada adamı kilitleyebiliyorsunuz. Ne bileyim işte stadyumu büyütebiliyorsunuz. İşte karakterinizi son seviye falan yapabiliyorsunuz. Bak şöyle göstereyim, hepsini açtığım zaman sadece şey için öyle ama şöyle bir bakarsak bir çık gir yapmamız gerekecek mi bilmiyorum ona da. Bak mesela arkadaşlar gördünüz mü? <laughs> 1000 level olduk. 6. seviyede getirdik. Fakat hani şöyle bir sıkıntı var. Ona ben daha demin baktım maalesef de. Bak mesela oynaya girdiğim zaman arkadaşlar şu anda tüm hepsi açık. Şöyle online bir şekilde bak 1000 level olarak rakip bulacağız şimdi. Bak gördün mü? Adam 50 levellik bir tane bot atıyor bize oyun.
Heyecanla beklenen maç başlıyor.
Gördüğünüz üzere. Hani oyun buna karşı bir önlemini almış gibi ama zaten bakın gördüğünüz üzere hareket edemiyoruz.
Top yükseklik kazandı. Sakin bir maç oluyor.
Ben de hareket edemiyorum. Onun sebebi de buradaki modların bir tanesinden kitleme olayı.
Böyle giderse taraftarlar stadyum...
Hani ondan sonra hareket edebiliyorum.
Skor 1-0.
Şöyle bir şey yapacağım ama bu bot herhalde büyük bir ihtimalle, oynayayım biraz.
Bu top kullanıldı. Direğe çarptı ve oyuna döndü. Rakibini şaşırtarak yerden gol gol, top filelerde.
Arkadaşlar gördüğünüz üzere 6. seviyenin skin'i falan da var.
Süper kurtarış.
Bunu online olarak kullanabiliyorsunuz dediğim üzere.
Şansını üst taraftan deniyor. Bu gole şapka çıkar.
Fakat hani bir işinize yarar mı bilmiyorum. Bu zaten bot.
Her yer top. Şimdi ne olacak?
Hani şeyler falan, özel güçler falan da bir level.
Yerden yuvarladı. Güçlenerek top ağlarda ve gol.
Bak zaten habire özel güç falan kullanıyor arkadaş.
Yerden bir şut.
Hani bunu sayıyor mu saymıyor mu hiçbir fikrim yok.
Maç 3-2. Çok zevkli bir maç oluyor.
Hatta enerji fullemesinden tutun da işte biletinizin sınırsız olmasına kadar birçok şey var.
Meşin yuvarlak direğe takıldı. Kafa vuruşu geldi.
Fakat hani dediğim üzere ben sadece bunu kullandığım zaman online bir maçta eşleşmiyor.
Boşa gol gol gol. Havadan vuruş.
Hani oyun kendisi atıyor.
Mükemmel bir gol.
Hani ona karşı bir şey bulmuşlar, fix bulmuşlar diyebiliriz arkadaşlar.
Havadan vurdu.
Hani şu anda bu maç yaptığım arkadaş bot, 50 seviye bir tane bot attı.
Vurdu ve gol. Alta doğru vurdu. Maçı yarıladık. Topu kafasında sektiriyor.
Karşıma zaten hiçbir maç kazanamamış. Hani ben de akşam deneyeceğim diye şey yaptım.
Fark gittikçe açılıyor. Çok fazla savunmada kalıyor.
Normal oyuncularla yaptığımdan dolayı hep yenildim arkadaşlar.
Kafasıyla topu kaleye gönderdi. Çok agresif saldırıyor.
Hani şeylere bakıyordum işte tek tek, işte uğraştım hangisinin ne işe yaradığını, işte birini kapattım birini falan yaptım.
Kalesinde gol görebilir. Top kafasında, rakibin gelmesini bekliyor. Maçta son düzlüğe girildi.
Hani ondan dolayı biraz zaman aldı.
Süper gol!
Arkadaki spikerin sesini kapatsaydık güzel olacaktı ama umarım fazla gelmiyordur ya. Şu ayarlardan şöyle hemen bir kapatalım arkadaşlar. Kusura bakmayın. Hani arkadaşlar dediğim üzere güzel, işinize yarar mı bilmiyorum. Ama deneyebilirsiniz. Nasıl yapacağınız hakkında ayrı bir tane videoda sizlere gösterebilirim ayrı bir videoda. Şimdi bakacağım, şöyle bir maç bitsin. Hani normal olarak şu anda online oyundayız arkadaşlar. Farklı bir oyun değil. Onu da söylemek istedim. Hani sadece 50 level bir bot attı. Zaten 1000 seviyeyiz biz gördüğünüz üzere. Hani zaten normal bir adamla eşleştirmesi bayağı bir zor oluyor. Şimdi şöyle bir maç bitsin arkadaşlar. Şuradan bir reklam kapatayım. Bakın gördüğünüz üzere 250 enerjim var. Sınırsız işaret. İşte burada puanımızı falan alabiliyoruz. Bakın aynı şekilde şu arkadaşın üzerine basamıyor muyum ben ya? Bu bot olduğundan dolayı mı olmuyor? Tam çözemedim ama. Arkadaşlar hani bu şekilde şöyle bir eve gideceğim. Evet, oyun takıldı mı? Ne oldu? Yok arkadaşlar. Oyunda herhalde bir sıkıntı oldu. Büyük bir ihtimalle yazmadı. Şöyle kapatıp tekrar bir açmayı denesem mi diye düşünüyorum da. Gerek yok gibi. Arkadaşlar ben bu tekrar geleceğim de. Şunları ben bir kapatayım. Bak gördün mü? Eski halimize geldik. Bunları kapattığımız zaman şöyle oyun donuyor. Hani demek istediğim buydu herhalde büyük bir ihtimalle. Şimdi arkadaşlar ben 3 puan aldım. Ben bir videoyu kapatayım, tekrardan geleceğim. Sizlerle birlikte olacağım. Bir kapat aç yapayım. Evet arkadaşlar, tekrardan giriş yaptım. Şöyle ben bir şurada oynadan bir kariyer sonucuma bakayım. Yok abi, eksi 13'teyim hala. Bir yükselme yok. Yani maçı saymamış büyük bir ihtimalle. Hani ondan dolayı bak mesela şurada sarı kart yemeği kapattım, tamam mı? Oynaya basıyorum. Bak normal bir şekilde başlayacağım şimdi maça. Maç bulacak mı? Evet buldu. Şuradan şunları bir açsam ne olur acaba ya? Arkadaşlar bu oynadığımız şu anda gerçek bir oyuncu. Bak şimdi. Bak ben hareket edemiyorum. Bak adamın da pingini görüyor musunuz arkadaşlar? Şöyle bir adamın pingini gördünüz mü? Adam <laughs> şey biraz sıkıntı. Hani şu anda arkadaşlar gördüğünüz üzere bu online bir şey rakip diyebilirim sizlere. Zaten online bir rakip hatta. Fakat hani dediğim üzere 2-2 oldu. Ben şu maçı bir alabilirsek arkadaşlar alacağım. Bu arada gerçekten fazla vuruyor ya. Hani bizim sadece görünüş biraz farklı arkadaşlar. Onun haricinde pek de fazla bir şeyimiz yok. Biraz şeylerimiz küçük olduğundan dolayı da hani şey yapamıyorum maalesef. Ya kardeşim bir sakin ol.
Evet, şöyle 5-4 oldu. Biraz geriden bakıyorum arkadaşlar. Ondan dolayı hani şey yapmak biraz sıkıntı. Hani anlayamıyorum topu ne yaptığını, ne ettiğini. Bak gördün mü? Yetişemiyorum mesela. Ta kalenin yarısı boşta gibi bir şey. Şöyle 5-6 oldu. Alırsak güzel olur ama almazsak da yapacak bir şey yok. Bak gördünüz mü? Ta nereden vurdum topa. Hani bayağı bir sıkıntı. Evet, şöyle 6-6'lık bir durum söz konusu arkadaşlar da. Çevirebilirsek maçı. Zıplamayacaktım da keşke zıplamasaydım ya. Evet, özel güç zaten kullanmayacağım. Arkadaş da kullanmadı zaten. Abi şey çok sıkıntı. Hani oynama tarzı bayağı sıkıntı. Evet arkadaşlar, 7-9 bitti. Şöyle bir bakalım. Bak mesela bunların hepsini açtım şu anda gördüğünüz üzere. Bir maç kaybettik. Bakalım ne olacak, ona da bir bakalım. Bak gördüğünüz üzere bir tekrar rövanş istesek. Yok abi, takılıyor arkadaşlar. Oyun takılıyor. Eksi 13'tü. Bir bakalım hemen dilerseniz. Bak bunu şey için de kullanabilirsiniz eğer olursa. Şöyle ben tekrardan geleceğim videoyu durdurup.